Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın devamını oynuyoruz. Gördüğünüz gibi geçen e, oynadığımızda iki yüz kırk dokuz tane kupamız olmuştu ama bugün onu iki yüz elliye tamamlayacağız. Hemen elmas kapmacayla devam edelim. Evet.
Fist of Fury! Adios, mundo cruel!
Öldük arkadaşlar. Yani normal benim için ölmek.
Showtime!
Devam devam devam. Şunu öldürürsek üç tane alırız. Ama o tarafa da pek gitmek istemiyorum. Öldürüyorlar ama.
The show must go on.
Aa, öldük bile arkadaşlar.
For pain and for glory! Punch on punch!
Bir tane elmas gördüm şurada. Onu alacağım hemen. Evet, devam edelim kırmızıları vurmaya arkadaşlar. Şurada bir karışıklık var sanırım. Onu hemen. Hemen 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 şurada şurada şurada. Eyvah, öleceğiz. Arkadaşlar şu anda öleceğim sanırım ben. Yok, ölmedim. Ha, şurada hemen canımız fullensin arkadaşlar. Geri sayım başladı arkadaşlar.
The show must go on.
Hemen yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve biz kazandık. Demek ki arkadaşlar o savaşçıyı alabileceğiz artık. iki yüz elli tane kupamız oldu.
El campeón!
Evet, bu arada rütbe on aldık arkadaşlar. yüz tane böyle pembe bir şey geldi. Bilmiyorum, yıldız. Evet, devam edelim. Evet, hemen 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 aldık bile arkadaşlar. Bakalım. Açıyorum. Hadi beraber alalım arkadaşlar. Aldık. Alıyor muyuz? Yes, aldık arkadaşlar.
Aldık. Evet. Bunu aldık. Şimdi bunu seçelim hemen karakterlerden. Bir dükkandan ücretsiz bir şey gelmiş. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar yeni kostüm ücretsiz. Hemen alalım arkadaşlar. Hemen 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 alalım. Aldık mı? Sanırım aldık. Arkadaşlar süper bir kostüm gerçekten. Evet tamam diyelim. Arkadaşlar gerçekten süperdi. Bunu alıyor muyuz? Tabii ki alıyoruz. Seçtim hemen. Evet çok güzel. Kostümünü nereden alacağız bunun arkadaşlar? Neyse. Evet aldık. Yükseltebilir miyim? Ha, yeterli güç puanı yok. Bunu aldığımıza göre arkadaşlar ee, geçen e, video çektiğimde biliyorsunuz ki bunu alamamıştık ve şu anda bunu aldık. E, bununla ilgili e, yani bu savaşçımızla daha çok e, elmas kapmaca, başka etkinlikler oynamamızı istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.